Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yusuf in the Game, yani bu video ikimizin kanalında da yayında olacak. Kart yarışması yapacağız. Şu anda kartları biz açıyoruz. Ee, arkadaş
Şu an ben açmaya çalışıyorum. P çıkarttık.
Pere çıkarttı. Şanssızım. O açsın sonra ben açacağım. O açana kadar biz sohbet edelim arkadaşlar.
Açtım oğlum, açtım açtım. Göster.
He, bitti mi? Bitti mi hepsi? Ben daha açmadım ki. Bakın arkadaşlar.
Agi ilk önce paketten çıkarttık.
Bu
Ondan sonra şey yapak.
evet.
Açmayın hala da açmayacağız, merak etmeyin. Size göstereceğiz.
Maşallah. Bu video Yusuf in the Game ve Oyun Delisi kanalında yayında olacak. Yani kanal linkini koymama hiç gerek yok. Ya bilmiyorum yani koya, koy, koyabilirim, koymaya
Arkadaşlar bir tane açtık, P çıkarttım.
koyabiliriz, koymaya da biliriz arkadaşlar. Göster.
Bakın arkadaşlar P.
Evet. İşler zor gibi gözüküyor. O, o hepsini açsın arkadaşlar. Ee, o hepsini açtıktan sonra, sonra ben açacağım. Oyun oyun sonunda arkadaşlar kartlarımızı karşılaştıracağız arkadaşlar. Yani kimin daha çok kartı güzelse o kazanacak öyle. Hiçbir şeyine girmiyorum. Kartına girmiyoruz yani. Eğlencesine arkadaşlar.
Açıyorum.
Aç bakalım ne gelecek.
Dur bana göster kamerayı. Açıyorum.
Yusuf in the Game.
Lan Batshuayi çıktı.
Evet, Fenerbahçe.
Diye bir diğerini açacak şimdi.
Hadi bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. Çok kötü çıkacak.
Kadın sporcu çıktı lan.
Bakayım.
Emre Demir çıktı. Hadi.
Ka
Kadın değil aslında ama arkadaşlar.
Şimdi. O kartlarını açsın, biz de burada konuşalım. Arkadaşlar ben sadece hafta sonları video atacağım da kartlar uçuyor. Kartlar uçuyor, kartlar uçuyor, kartlar uçuyor, kart. Arkadaşlar kart, rüzgar kartları uçurdu ama hepsini topladık arkadaşlar ve
Zidane çıktı. Zidane çıktı.
yemin et.
Vallahi bak. Zidane.
Aa, bana niye böyle güzel kartlar çıkmıyor?
Zidane çıktı. Zidane benim abi.
Son üç kart arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşıma Zidane çıkmıştı ya, orada kendi kendine kağıt kesilmiş bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Bak üç, iki, bir kayıt. Arkadaşlar ben bu kart çöplerini şey yapıyordum, bakın şimdi.
Patlatıyorsun. <laughs> Torpillerden çıkartacak.
<laughs> Oha.
Dur lan dur.
Şimdi dene, ay sen patlamaz ki. Bakın poşet delindi arkadaşlar şurada. Poşet delik oldu.
<laughs>
Abi Xavi çıktı. Xavi çıktı. Xavi çıktı.
Ne çıktı?
Xavi.
Oy!
Xavi mi diyorlar? Xavi mi diyorlar? Vallahi bilmiyorum ama.
Çöp var bak.
Çıktı mı çıktı.
Arkadaşlar birazdan ben de kart açacağım ve çok güzel çıkaracağım ve bunu
Sonra bende olacak telefonu. Kamera bende olacak sonra. Derken gene şöyle çıktı. Burası senin olsun. Al. Ederson beş hadi. Gene. Şimdi sıra dur. Bir tane daha var Ege altta.
bir dakika.
Başka var mı altta böyle?
Ayıramadım.
Açılmayan yok.
Bunlar niye böyle zor ayrılıyor? Bakın şimdi. Arkadaşlar sıra bende, ben hızlandırırım kaydı. üç, iki, bir. Ya arkadaşlar şimdi kart açma sırası bende, bu burada poşet patlatıyor. Ben bu videoyu hızlandırırım arkadaşlar da. Tükürüm gitti. Kart parçası mıydı? Hadi gelin. Güzel kar güzel kart çıksın arkadaşlar. Ben hızlandırmayı durdurup size gösteririm. Hadi şimdi hızlandırma başlasın.
Aç oğlum aç.
Pele çıktı. Zidane Arif ne? <laughs> Hayır.
Pele. Ederson. Batshuayi.
Xavi. <laughs>
Oblak. En iyi üçlümü en sona bıraktım.
Neye gülüyorum diye sakın hiç sor.
Pele. Mbappe uçuyor hadi.
Pele. Hmm.
Mbappe'nin şansları.
<coughs> Kart oynamıyoruz ha. Hadi.
Marco Cucurella. La işte. Bakasetas.
Ha?
Bakasetas. Upamecano. Oğlum sen de ismini söyle lan.
Tamam, Nkunku.
Emre Demir. Ali Yıldız on dokuz.
Ryan Kent.
Ha? Ee, Bernardo Silva.
Casemiro.
Jean Jean Oblak.
Pele.
Ee, Bakasetas.
Cengiz Ünder.
Ederson.
Alisson.
Antony.
Miguel Crespo. Doğru bile okuduğumdan emin değilim. Evet doğru.
Torreira. Crespo oğlum o.
Jose Gaya.
Gete.
Allah Strana Baston abi.
Mauro Icardi.
Diego Costa.
Abi bende bir tane eksik var.
Şuraya işte. Arkadaşlar kartlarımızı karşılaştık. Sen, sence kimin, sizce kim kimin kartı daha güzel ve ben bunları anlat.
Bence benimkisi daha güzel. Çünkü bende Galatasaraylılar var. Galatasaraylılar kesin beğendi şu an.
Evet. Zaten Türkiye'de çoğu insan Galatasaray.
Hiçbiri Bursasporlu değil. De bak bu Bursasporlu.
Bu bu videoyu da şimdi şunları patlatalım.
Dur. <coughs> Ben şeylerimi, kartlarımı şey yapıyorum. Sonra
Çocuğun bir dakika. Çocuğun te telefon kılıfına bak. Galatasaraylı olduğu buradan belli. Bir göstersene.
bakın kılıfa. Üf dur bana bırak bir tane lan. Bana bırak.
Burada var. Çok güzel patlıyor. Siz de deneyin bir dakika.
Olmadı. Bak bir tane var.
Bak böyle. Çok iyi oluyor lan. Gel kapanışı çekelim gel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla ikimizin, biz bu arada Yusuf indik. Aramızda doksan dokuz doksan ne doksan dokuzu yüz bir abone fark var aramızda arkadaşlar.
Yüz iki. Ya.
Sen yüz bir abone fark var aramızda.
Yüz, yüz, yüz bir.
Kart açtık arkadaşlar ve karşılaştırdık.
Alfa yüz bir.
Al senin bir dakika.
Hadi yüz bir alfa.
Yok arkadaşlar, daha çok böyle video isterseniz ikimizin kanalında yayında olacak, daha çok video isterseniz arkadaşlar.
Hadi cidden
Bye bye.
Eğer dur. Olmadı. Bak bir tane var.
Bak böyle çok iyi oluyor lan.
Gel kapanışı çekelim gel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla ikimizin, biz bu arada Yusuf indik. Aramızda doksan dokuz doksan ne doksan dokuzu yüz bir abone fark var aramızda arkadaşlar.
Yüz iki. Ya.
Sen yüz bir abone fark var aramızda.
Yüz, yüz, yüz bir.
Kart açtık arkadaşlar ve karşılaştırdık.
iPhone yüz bir.
Al senin bir dakika.
Hadi yüz bir iPhone.
Yok arkadaşlar, daha çok böyle video isterseniz ikimizin kanalında yayında olacak, daha çok video isterseniz arkadaşlar.
Hadi
Bye bye.
Eğer